Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ereğli Demir Çelik'i inceleyeceğiz. Ereğli'de son durum ne? Uzun vadede T L bazlı, dolar bazlı hedef fiyat neresi? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda güzel bir yükseliş trendi görüyoruz ki bu yükseliş trendi de otuz altı seviyesine takılmış. Devamında burayı aşmış ve şu anda kırk üç nokta on altı seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Bugün de bildiğiniz gibi A B D'de TÜFE verileri açıklandı. TÜFE'de beklentilerin altında kaldı ki bu da iki bin yirmi üç yılı için artık faiz arttırımlarının devam etmeyeceğinin bir nevi sinyali oldu. Bundan dolayı da Ereğli'de yukarı yönlü fiyatlamaları gördük. Yani yüzde dört artıyla kapattık. Şimdi genel olarak iki bin yirmi iki yılı Ereğli için iyi geçmedi. Şu şekilde fiyatlama olarak iyi geçmedi. Aslında bilanço olarak Ereğli kötü bir bilanço açıklamadı son çeyrek itibariyle bakıldığında. Ama genel olarak bildiğiniz gibi H R C fiyatlarına düşüş, resesyon beklentileri falan derken demir çeliklerde de biz negatif fiyatlamalar gördük. Aslında sene başından bu yana da yatırımcısına yüzde yüze yakın bir getiri sağladı. Ancak endeksin yüzde iki yüze yakın bir yükseliş kaydettiğini düşünürsek endeksin çok altında kalmış durumda ve şu anda da fiyatlarını ben biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Yani iskontolu olduğunu düşünüyorum. Bugünkü gelen verilerle birlikte artık iki bin yirmi üç yılında resesyon beklentileri azalacağı için bence iki bin yirmi üç Ereğli'nin yılı olabilir arkadaşlar. Bu sene bu kötü durumdaki bile yüzde yüze yakın bir getiri sağladı. Aslında Ereğli'ye yatırım yapanlar temettü yatırımcısıdır. Sizin de böyle bir niyetiniz varsa, yani ben temettü yatırımcısı olmak istiyorum, temettülerimi alacağım, biriktireceğim, tekrar hisse alacağım ve uzun süre biriktirip temettü emekli düşünüyorum diyorsanız Ereğli'nin fiyatına bakmadan şu anda kırk üç liradaki hala potansiyeli yüksek, bunu da söyleyeyim. İsteyen arkadaşlar kademeli alabilir. Geri çekimler alım fırsatıdır ki ben artık çok fazla düşeceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Bugün gelen verilerle artık iki bin yirmi üç yılı ve devamında da temettü fiyatlamaların başlayacağını düşünüyorum. Her ne kadar dediğim gibi iki bin yirmi iki yılı Ereğli tarafında güzel geçmese de Ereğli'nin iki bin yirmi üç yılı için olumlu fiyatlamalar içinde olacağını düşünüyorum. Bunun da nedenini de söyleyeyim. Neden öyle düşünüyorum? Bildiğiniz gibi H R C fiyatları arkadaşlar sert bir şekilde burada gördüğünüz gibi düşüş gerçekleştirmişti ki şu anda da bu seviyelerden bir toparlanma söz konusu. Ee, burada teknik olarak mesela baksak hiç toparlanması sekiz yüz dolar seviyelerine gelse bile bu da Ereğli'ye pozitif yansıyacaktır iki bin yirmi üç yılında. Ereğli'nin bir diğer hikayesi de enerji krizi artısı var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ereğli tarafı kömür tarafıyla bu krizi aştı. Yani kömür kullanıyor. Orada da bir avantajı var. Ayrıca de maden hikayesi var ki peletleme tesisi kurulacak. Belki bu iki bin yirmi üç yılında gerçekleşmeyecek. Daha sonraki yıllarda gerçekleşecek ama uzun vade düşünüyorsanız daha önceden, yani bu fiyatlara yansımadan önce almanız da iyi olacaktır. Bir diğer tarafta tabii ki resesyon beklentilerin azalması, yani faiz arttırımlarının olmaması iki bin yirmi üç yılında Ereğli'yi farklı fiyatlara götürebilir. Şimdi genel olarak temel tarafı böyle arkadaşlar. Bilançosu zaten iyi. Ona söyleyecek bir durumumuz yok ki bu senede işte beş ile altı arası bir temettü vermesi bekleniyor. Yani ödemesini nakit olarak yapıyor ve Mart ayında genellikle bu ödemelerini gerçekleştiriyor. Şimdi endeksin gerisinde kalmış iskontolu temettü hissesi arıyorsanız Ereğli bence tam sizin için uygun arkadaşlar. Burada daha önceden belki alım yapmanız iyi olacaktı ama bu fiyatlardan da alınabilir, sorun yok. Burada kısa vadeci için arkadaşlara söyleyeyim. Burada bir kırk üç doksan direncimiz var. Buranın aşılmasıyla birlikte burada dört puanlık bir yükseliş bekleyip bir al-sat imkanı sunabilir. kırk üç doksanın geçilmesiyle birlikte kırk yedi kırk sekiz seviyelerinden satış yapabilirsiniz. Ama burada e, uzun vadeci alacak arkadaşlar da burada e, elli sekiz seviyesini takip etmelidir. Yani orta vadede elli sekiz seviyesi bizim hedef fiyatımızdır. Dolar bazlı bakacak olursak, bakın şöyle güzelce bir açalım. Dolar bazlı tarafına bakıldığında Ereğli'de aslında uzun süredir bir düşüş trendi olduğunu görüyoruz ki aslında toparlama bir altmış iki dolardan başlamış. Şu anda da en son zirvesi olan en son zirve iki altmış seviyesine doğru gidiyor. Şu anda da iki yüz otuz iki seviyesindeyiz. Burada gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir trend çizgimiz var ki bu da düşen bir kanalı bize gösteriyor. Buranın geçilmesiyle birlikte hem uzun süredir bu kanaldan kurtulmuş olacak arkadaşlar, hem de yukarı yönlü fiyatlama devam edecek. Yani biz e, kısada iki altmışı geçebilirsek onun devamında iki doksan altıyı hedefleyeceğiz. iki doksan altının geçilmesi de, bunu şöyle biraz haftalığa çekeyim, çok net göreceksiniz ki bunu daha önce Türk Hava Yolları'nda da anlatmıştım. Bakın Ereğli tarafında çok uzun süredir devam eden bir zirve var. O da iki doksan altı seviyesi. Yani eğer ki fiyat buradan düşüş kanalını kırarsa, düşen trendi kırar ve iki doksan altıya giderse burada fiyatlamalar değişecektir. iki doksan üstünde fiyatlamalardaki hedefimiz de uzun vadede dört dolar olacaktır. Yani Ereğli dolar bazlı hedef fiyatı iki bin yirmi üç yıl için dört dolar olarak takip edilebilir arkadaşlar. Zaten burada gördüğünüz gibi e, neredeyse yirmi yıla yakın e, bir trend var ki bu trendin aşılması da Ereğli'de fiyatlamaların değişmesine neden olacaktır. Her ne kadar kısa da burada dört olsa da bu bir paralel kanal daha çekebiliriz. Şöyle biraz daha şöyle biraz düzelteyim.
Bunu tabii daha önce çekseydik iyi olurdu ama şu anda çekmek de çok vakit almayacak. Biraz tabii ufak bir sorun yaşıyoruz. Şöyle yukarı doğru çizersek şuradan alalım hatta. Bu da bir tuzak gibi algılayalım. dört doların üstünde de arkadaşlar beş yetmiş beş dolar seviyeleri beklenebilir. Yani Ereğli'nin dolar bazlı hedefi iki doksan altının üstünde, ilk etapta dört dolarda, dört doların üstünde kalmalar takip edilmeli ki bu da herhalde büyük ihtimal dört doların üstünde artık bu pelet tesisinin işte devreye girmesiyle sonra kâra yansıyan bilanço sonraları gözükebilir. Onun için Ereğli tarafında alım yapmak isteyen arkadaşlar bu rakamları takip etmelidir. Kısada iki otuz iki seviyesinde fiyatlanıyoruz. Yakın vadede iki altmış direncimiz var. iki altmışın geçilmesiyle iki doksan altı, iki doksan altının geçilmesi bambaşka bir kanal. Fiyatlamalar tamamen değişecektir ve e, uzun vadede dört dolar hedeftir arkadaşlar. Onun da üstü var. İşte beş altı dolarlar hedef olabilir ama o daha da uzun vade olarak düşünülmelidir. Tekrar dolar T L bazlı tarafa geçildiğinizde de burada da kısa vadede, yani kısa vadede değil mi, orta vadede arkadaşlar elli sekiz altmış seviyeleri hedeftir. kırk üç seviyeden baktığınızda da yüzde yirmiye yakın bir getiri sağlamış olacaktır. Şimdi burada şöyle bakalım genel görüntü. Evet, Ereğli için aslında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Uzun vadede Ereğli'de dolar bazlı dört dolar, orta vadede elli sekiz altmış seviyeleri hedef olarak takip edebilirsiniz ki T L bazlı aslında dört doları da baz alabilirsiniz. Ereğli için genel olarak e, artılarını eksilerini söyledik. iki bin yirmi üç yılı için Ereğli iyi geçeceğini düşünüyorum. Temettü yatırımcısını düşünen arkadaşlar fiyatın da e, ucuz kaldığını, endeksin de gerisinde kaldığını düşünürsek alım yapabilir. Uzun vade yatırım için bırakabilir. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.